Başkanım, müsaade ederseniz ben de şimdi fırsatı yakalamışken Emre'nin sorusuyla bir taraftar olarak sizden biz iki saha sözünü verdik. Sizden de en az iki transfer sözünü alalım burada. <laughs>
Ya bu sponsorluk anlaşmalarını tüccar adamla yapmayacaksın. Yani bir şey verdiği zaman bir şey mutlaka istiyor. Peki İbrahim kardeşim, ben o zaman 2 tane futbolcu transfer edersem 2 saha yapacaksın. 3 tane transfer edersem ondan sonra binayı yapacaksın.
Eyvallah.
Tamam mı?
Eyvallah. Başkanım.
Tamam, peki. Duydunuz değil mi arkadaşlar? Tamam. Evet. Başka sorusu olan mı?
Kaya Temel Diliş Postası. Başkanım, ben de tam İbrahim Bey'in söylediği sözü size hatırlatacaktım burada. <laughs> Denk geldi. Buraya vararak 6 numara transferi. Taraftar bu konuda rahat olabilir mi? Bir süre verebilir misiniz? Ne zaman geliyor? Bir bilgi verirseniz seviniriz.
Rahat olsunlar taraftar. Ya bizim değerli basın mensupları, değerli Galatasaraylılar, bundan evvel 2,5 sene Galatasaray Spor Kulübü Başkanlığı'nı yaptım. Ondan önce de 7 ay başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Yani taraftarımın ne beklediğini, taraftarı nasıl mutlu edeceğimizi son derece iyi biliyorum. Ayrıca geçmiş dönemde tecrübelerimiz de var, aldığımız dersler de var. O itibarla biz Galatasaray için en önemlisi, evet en iyi takımı kurmak ama en düşük harcamayla, en iyi ekonomik şartlarla bu takımı kurmak önemli. Bazen 2 gün, 3 gün, bir hafta süren operasyonlar oluyor. Buradaki tek maksat Galatasaray'ın cebini korumaktır. Her Galatasaraylı da bunu böyle düşüneceğini farz ediyorum ve endişeye mahal yok. Sırasıyla da zaten açıklayacağız.
Başka soru yok zannediyorum.
Evet.
Basın toplantımızın sonuna geliyoruz. Katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de değerli basın mensupları, hepinize teşekkür ediyorum. Yeni sponsorluk anlaşmalarında görüşmek üzere. GSYİAD'da bir iki sefer daha yaparız bu şeyi. Öyle gözüküyor. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Değerli taraftarlarıma da buradan selam gönderiyorum. Hiç endişe etmesinler. En iyisini yapmaya çalışıyoruz ve kısa sürede de açıklamalarda bulunacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli Galatasaray Televizyonu izleyenleri, basın toplantımız burada sona eriyor. Yeni bir sponsorluk anlaşmasında Sayın Başkanımızın dediği gibi görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Geç bakalım, dört kere kalktın ayağa.